Hureyre radıyallahu anhu ikameti haddin fil ardı hayrun li ehlihi min en yumtara erba'ine leyleten. Ravahu'n Nesai. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allahu Teala'nın yeryüzünde bir haddinin uygulanması, İnşallah Allahu Teala İslam devletini döndere de o hadler uygulana, yani tekrar cezalar uygulana. Adam şimdi hırsızlık yapıyor. Adamın arabasını çalmış, malını çalmış, şuradan giriyor, beş sene sonra şuradan çıkıyor. Veya adamın kardeşini öldürmüş, babasını öldürmüş, on sene sonra af çıkıyor, çıkıyor. Ama ne diyor Allahu Teala? Ve lekum fil kısas hayatun ya. Sizin için kısasta hayat var, yaşam var ya. Şimdi adam öldürüleceğini bilse bir adamı öldürebilir mi? Kapkaççılar, hırsızlar kolu kesileceğini bilse hırsızlık yapabilir mi? Adamın dükkanında arabasını kaldırıyor, giriyor, ne varsa alıyor ya. Neyine gerek yani, emek mi vermiş? Getiriyor, ucuz pahasına da satıyor. Onun için ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Bir diyor Allah'ın yeryüzünde bir haddinin uygulanması veya bir hırsızın elinin kesilmesi veya bir öldüren adamın cezasının verilmesi kırk diyor ne kırk gece yağmur yağmasından daha hayırlı diyor. Allahu Teala'nın bir haddinin uygulanması yani.